Dört tane yüz abi, buyurun abim ablam.
Kırmızı et ve tavuk ürünlerine oranla fiyatı oldukça uygun olan balık ürünleri vatandaşların yüzünü güldürüyor. Palamut balığında yaşanan bolluk nedeniyle palamut balığının fiyatları yirmi beş liraya kadar düştü. Uygun fiyatı fırsat bilen vatandaşlar da balık satıcılarının yolunu tuttu. Edirne Balık Pazarı esnafı Yusuf Çimen, palamut bolluğu yaşandığını ve bu nedenle şu anda en cazip et ürününün balık olduğunu ifade etti.
Palamut bolluğu şu an muhteşem bir şekilde yaşanılıyor. Palamutlar yirmi beş liraya düştü. dört tane yüze veriyoruz. Yani halkımız e, kasa kasa koli koli alıyor. Şu an hangi eve girerseniz girin her evde palamut vardır. Dondurucuda ya da alt dolaplarımızda insanlar kışlıkların yerine ettiler. Yani halk mutlu. Piyasaya bakarsak bir tavuk dönerin bile otuz lira olduğu dönemde palamutun tanesi yirmi beş lira olması inanılması zor bir şey. Ama biz bunu başardık. Şu an en cazip et türü balıktır. Biz balıkçılar olarak elimizden geleni yapıyoruz. Halkımızla hep beraberiz. Halkımız yanındayız. Olabildiğince en minimum fiyatlardan gideceğiz.